Ve şu anda hesabımıza hızlıca Türk ve organik olarak takipçiler gelmeye başladı. Sizler de bu şekilde Instagram hesabınızın takipçi sayılarını artırabileceksiniz. Merhabalar, bu videomuzda sizlere Instagram hesabınızın takipçi sayılarını tamamen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde Türk olarak nasıl artırabileceğinizi göstereceğim. Ayrıca bu videomuzda 5 kişiye 5000 takipçi hediye ediyoruz. Yapmanız gereken şartları yorumlar kısmında sabitledim. Şimdi videomuza başlıyoruz.
Socella Media.
İlk olarak Instagram hesabımızda birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Instagram uygulamasına girdikten sonra profilimize giriyoruz. Daha sonra sağ üstteki 3 çizgiye tıklıyoruz ve buradan hesap gizliliği kısmına giriyoruz. Eğer Instagram hesabınız gizlideyse, yani buradaki buton açıksa kapatıp hesabınızı gizli profilden çıkartıyoruz. Daha sonra geri çıkıyoruz ve buradan aşağıya inip arkadaşları takip et ve davet et kısmına giriyoruz. Buradaki değerlendirilmesi için işaretli kısmındaki buton sizlerde açıksa kapatıyoruz. Ekstra yapmanız gereken bir işlem kalmıyor. Şimdi siteye geçelim. Kullanacağımız site sosyomatik.com. Bu sitenin linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Siteye girdikten sonra ana sayfadaki platformları görebilirsiniz. Buradan sadece Instagram değil, TikTok, YouTube, Twitter ve daha birçok platform için hizmet alabileceksiniz. Buradan mesela Instagram kısmına giriyorum. Burada takipçi, beğeni, izlenme ve yorum gibi hizmetler var. Buradan takipçiye giriyorum. Gördüğünüz gibi çok uygun fiyatlara ücretli bir şekilde paket seçip ardından da satın al butonuna tıklayarak güvenilir bir şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi ücretsiz kısma geçelim. Alttaki hileler kısmına tıklıyorum ve burada kullanabileceğiniz tüm hileler çıkıyor. Instagram'ı seçiyorum ve Instagram kullanabileceğimiz hileler de burada. Ben takipçi hilesi yapacağım için buradan takipçi hilesini seçiyorum. Ve buradaki kutucuğa Instagram kullanıcı adımızı giriyoruz. Alttan da Türk sunucuyu seçiyorum. Sizler yabancı takipçi istiyorsanız yabancı sunucuyu seçebilirsiniz. Ardından gönder butonuna tıklıyorum ve çarkımız açıldı gördüğünüz gibi. Bu çarkı çevirerek en az 5000, en fazla ise 250.000 takipçiye kadar takipçi kazanabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken alttaki çarkı çevir butonuna tıklamak. Daha sonra da hızlıca sistem işleminizi sıraya alacaktır. Sizlere aktaracağım farklı bir işlem kalmıyor. Sizler de bu şekilde Instagram hesabınızın takipçi, beğeni, izlenme gibi birçok etkileşimini artırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.